baş ağrısı hey. Yaza girdik ne ki gölge çok sıcak geçer gecesi de öyle Bara girdim hani barmen bırak boş ver gelmesi madem Hatunu gördüm bira elinde açtı kafa dedi akabinde Buz gibi oldum kanım dondu benim biramın üzerine de kondu Dedi haber dedim iyidir dedi e ee dedi dedim ne dedi iyidir Dedim ne dedin dedi ne dedin kim dedim dedi kim ne dedin? öptüm bireyi kafaya kafa açtı Çektim kafayı kafayı biri açtı Açtım kafayı bireye kafa kaçtı